Spor eğitimi aslında şu olması gerekiyor. Öncelikle yetenek seçimi içerisinde şeyde anlatacağım yaş özelliklerine göre. Fizyoloji içerisinde çocukların psikomotora da girer, fizyolojide girer. Zaten psikoloji çalışmalarından, psikomotor çalışmalarından başlamış o ölçümler.
Hı hı.
İşte çocukların bir şeyi fırlatma, yakalama, işte küçük adım, skippingler, koşma gibi ölçülmesi gerekiyor. Gözlemsel olarak. Biz yapıyorduk mesela bunu Science of Sports'ta. Kimse şey yapmadı. Gereksiz ya. Bunu niye yapıyorsun ki, ne kadar gereksiz diye istemediler.
<chuckles> O zaman o şuna benziyor. Ee, bir tane isim vermeyeceğim tabii ki de. Antrenörlerimizden ve eski oyunculardan bir tanesi işte şey demiş. E, Calathes mesela burada olsaydı, Türkiye'de olsaydı büyük ihtimalle şut olmadığı için T B L'de oynayacaktı. Ya da işte Teodosic sorunlu olduğu için büyük ihtimalle T B L ya da T B iki L'de oynayacaktı. Hani buradan da şey çık-
Onlarda bile oynayamayacaktı, ben söyleyeyim. Bizimkilerde şey algısı var yani. Çok pardon, sen bitir de öyle anlatayım.
Yok yok, devam et, devam et.
Fark ettim, ben çok kesmişim sözünü.
Yok yok, devam et lütfen.
Yani bizde şu algı oluyor. Diğer tarafta yurt dışında A takıma yetişmiş bir oyuncu Türkiye'de olsa hani kademesi seviyesi daha düşük bir yerde oynayacakmış, maça daha az çıkacakmış ama daha az tecrübe kazanacakmış gibi düşünülüyor. İşte bu bizde bu kadar süre alamazdı, o yüzden tecrübesi düşük olurdu, yedek olurdu falan gibi. Öyle bir durum yok ama aslında. Sıkıntı bizde şurada. Yani Türkiye'de basketbol oynamış ya da herhangi bir spor branşı yapmış, böyle tanıdığın, sakat olmayan bir insan var mı?
Yok.
Ben spor yaptım, haftada dört beş gün antrenman yapıyorduk diyen ve çok sağlıyım, hiçbir sıkıntım yok diyen varsa bir ödül verelim ona. Bu zaten sosyal medyada yayınlıyorum ya.
Yani şöyle, ben hiç öyle birini duymadım. İlla ki bizimkilerde de olmuştur. En ufak bir burkulma dahi, yani o tarz şeyler dahi olsa olmuştur ve şey, babamın arkadaşlarıyla işte o basketbolcu tayfasıyla takıldığımız zaman amcalarımla
Onlar da daha orta bir seviyeye gelmiştir artık.
onlar şey mesela hani sakatlıktan ötürü basketbolu bıraktılar. Mesela geçen yayında Atilla amcamdan bahsetmiştim.
Çok
Hani ilginç geliyordu, o kadar yük nasıl bu kadar etki yaratabiliyor gibisine. Kendisi ODTÜ'den sonra işte bayağı hani yetenek vaat eden dediğimiz tarzda bir oyuncuydu.
Maalesef.
Ama sakatlık, sakatlık olunca genç yaşında bırakmak zorunda kaldı.
Türkiye için.
Devam edemedi. Şimdi eline top alsa bazen işte sahaya çıkıyormuş. Çocukları gördüğün zaman ben de bir iki atabilir miyim diyormuş. Mutlu oluyor bundan.
Bizdeki en sıkıntı yaratan konulardan bir tanesi o. Böyle insanlara anlattığım zaman basketbol oynama demişim gibi geliyor en azından o yaştaki insanlara. Ama uyarıyorum yani sadece. Sen zaten basketbol oynayarak bu sıkıntılara sahip olmuşsun. Basketbol oynarsan yani bu sıkıntıları arttıracak bir şey olur yani. Basketbol oynamak demek senin için işte göze çomak sokmak demek gibi bir şey.
Şeyi ayıramıyorlar bence.
Ben oynama diyordum da şimdi en azından şunu söylüyorum yani oynayacaksan oynamadı başlamadan önce şu egzersizleri yap. Buralarını esnet, bunlarla ilgili işte ısıt buraları, öyle oyna en azından oynayacaksan diye. Yani insan seviyor yani ne kadar bir de konduramıyor da kendine bir şey olmaz diye.
<chuckles> Ama şey işte temelle branşa yönelik spesifik hareketler. O ayrımı bilmedikten sonra hiçbir anlamı yok.
Yani biz o ayrımı zaten antrenörler bilmesi gerekiyor.
O da
Antrenörlerin böyle bir eğitim vermesi gerekiyor.
bilmek bilmiyorsa ya da bilmek istemiyorsa, çünkü bir şeylere gel-, geliştirmek isteyen insan kaç yaşında olursa olsun açar, bakar, öğrenir. Ben mesela bir isim vereceğim. Kendisi Hurşit Baytok. Hani yaşı kaç olursa olsun açıyor, bakıyor, öğreniyor ve geliştiriyor kendini. Benim onda en sevdiğim şey o zaten. Ve nadir insanlardan bir tanesi. Öyle olması gerekiyor. Kaç yaşına gelirsen gel. Ve Hurşit abi camiadaki birçok isimden daha büyük yaş olarak. Ama daha çok geliştiriyor. Bizimki diğer bildiğini okuyor.
O zaman ben de bir isim vereyim.
Nasıl?
Ben de sevdiğim bir ismi vereyim o zaman diyorum.
Olur, olur. <chuckles>
Sadıkoğlu benim için de. Fehmi
Aa, evet, evet.
benim de camianın bir numaralarından bir tanesi o.
Evet abi.
O da yani biz onlara ölçüm yaptık.
Ya,
Eğitimle ilgili gittim. Eğitimle ilgili gittiğim zaman yani Fehmi abi tam bilmiyorum yaşını da. O geldi eğitime. O, orayı çok açmayayım da bir antrenörle beraber kendi geldi eğitime yani.
yani birebir görmek, gözlemlemek, öğrenmek.
Öğrenmek için geldi zaten yani. O zaten biz konuşurken, sohbet ederken de işte soruyor, yurt dışında gördüğü bir şeyi anlatıyor, işte sohbet edebiliyoruz. O da yani açık bir insan. Bu akıl yaşta değil baştadır konusuyla alakalı illa genç yaşta olması gerekmiyor şey, yani bunu söylemek için.
Hayır, hayır, hayır.
İnsan
Sorgulama yaşla gelseydi çok farklı bir şey olurdu zaten.
maalesef olurdu evet. Bizim neyse ben şeye girmeyeceğim diğerlerine. Bazen dalıp konuşuyorum da yavaş yavaş bırakacağım.
<chuckles>
Vakit kaybı çünkü her bakımdan vakit kaybı. Onlara diyorsun ki yani size anlamıyorsun falan diyorsun. O da bana söylüyor. Boş konuşuyor diyor işte benim için.
E şöyle, burada biz
Yani sen boş konuşuyorsun, ben boş konuşuyorum, sen boş konuşuyorsun, sen boş konuşuyorsun.
<chuckles>
Saçma sapan bir şey gidiyor konu.
Burada biz karşılıklı konuşuyoruz. Bir de hani hazırlanıp geliyoruz. İşte koyduğumuz zaman da isteyen alıyor, istemeyen almıyor. Buradaki fark o zaten.
Bir şey koymadık ya. Şu an daha hikayesini anlatıyorum.
Yok yok yani genel olarak
Demek istediğini anladım. Şaka olarak söylüyorum da bu bile bir şey değil yani. Biz şu an mesela sohbetini ettik yani.
Doğru.
Rahat rahat. Haftaya başlayacak. Yani bu arada şöyle bir durum var. Haftaya mesela ölçümleri ve alınan değerleri anlatacağım. O değerlerin normlarını falan anlatacağım da o da bir adım yani sadece.
Olsun yani adım adımdır.
Yani adım ama ciddi bir adım yani. Onun üzerine koyup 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 devam ederse bir şey olur yani birileri.
En azından şunu söyleyeyim. Ben koymak istediğim için bana da anlatabilirsin. Biz koyduk, kaydettik, kimse dinlemedi.
Ben, ben zaten ben sana ben sana anlatıyorum.
Hı.
Yani sana anlatırken de bunu anlaşılmak için, bir şey için yani kendim için de kullanıyorum bunu. Yoksa e, ben şeyi denedim böyle kamerayı açıp karşısına geçip anlatmayı denedim. O zaman yapamıyorum.
Hı hı.
Verimli olmuyor yani.
Böyle daha doğal gidiyor.
Ya böyle be- benim için ben bir şey yapacaksam, anlatacaksam benim için en uygun bu birine anlatmak, ondan geri bildirim almak.